Merhaba, bazı hisse senetlerinin teknik görünümlerini değerlendiriyorum. Garanti Bankası hisse senedinde yüz yirmi beş seviyesinde haftaya satış eğilimi ile başladık. Burası üç buçuk dolar seviyesidir. Şurası üç dolar seviyesi. Biz bu hisse senedinde yaklaşık üç buçuk dört dolar aralığında yatay bir konsolidasyon dönemi gördük ve geçtiğimiz iki hafta dengeli idi. Şurayı biraz büyüteyim. Şu iki hafta esasında alıcı ve satıcının dengede olduğunu gözlemlemiştik. Ancak bu haftaya hisse senedi fiyat eğilimi aşağı yönlü görünüyor. Ama henüz haftayı tamamlamış değiliz. Bu değerlendirmeyi haftanın ikinci günü yapıyorum. Şu an için alış yapmanın doğru olmadığını, belirgin olarak fiyat eğiliminin yukarıya döndüğünü görmeden alış yapmanın doğru olmadığını gözlemliyorum. İkinci bir hisse senedimize geçerek onu da yorumlayalım. O da bir banka hissesi olsun. Akbank'ta bu hafta alıcı ve satıcı dengesinin bozulmadığını, bunların dengede olduğunu gözlemliyorum. Bu hisse senedi bir seksen dolar seviyesinde uzun süredir konsolide olmuş durumda. iki dolara yaklaştıkça burada satışlar geliyor. bir altmış dolar seviyelerinde alışlar geliyor. Şöyle bir yatay konsolide dönem var. Demek ki burada da hisse senedinde yukarıdan ve aşağıdan hem alıcı hem de satıcı baskısı ile bir denge durumu söz konusu ve fiyat bize net bir yön göstermiyor. Bu hafta ve önceki hafta, geçtiğimiz hafta alıcı ve satıcı arasında bir dengesizlik söz konusu değil. Geçtiğimiz hafta burada fiyat altmış üç seviyelerinde dengedeydi. Bu hafta altmış beş seviyesinde dengede. Burada bize net bir yön çizmiyor. Teknik analiz bize burada net bir yönü işaret etmiyor. Ama gelinen seviyede Akbank'ta fiyat altmış T L ile yetmiş T L aralığında yatay bir bant içerisinde gözüküyor. altmış T L'ye gerilediğinde burada alımlar devreye giriyor. yetmiş T L'ye doğru hareket ettiğinde satıcı satıyor. Burada kısa bir kanal içerisinde alım satım trade işlemleri yapılıyor. Şimdi üçüncü bir kağıdı daha değerlendirelim. O da bir banka hissesi olsun. I S C T R. İş Bankası'nda yine bu hafta alıcı ile satıcının dengeli olduğunu söyleyebilirim. Bu denge on dört buçuk seviyesinde kurulmuş. Bu sıfır kırk dolar burası sanıyorum. Burada bir denge var. Geçtiğimiz hafta da yine İş Bankası'nda alıcı ve satıcı dengeli idi. O vaziyeti bu hafta da korunuyor. Bir önceki hafta on dört T L seviyesinde bir denge vardı. Şu an on dört elli seviyesinde bir denge var.
İş Bankası'nda on beş direncine oldukça yakınız. Burayı biraz zorlarsa yukarıya aşabilir imajı bize veriyor. Çünkü fiyat göreceli olarak önceki tepeye göre bir parça aşağıda dengelenmiş durumda. Teknik olarak buradaki tepenin test edilme şansı her zaman mevcut. Aşağıda da sıfır otuz dolar seviyeleri on bir T L'ler burada destek olan yerlerdir. Fakat sanmıyorum buralara gerilesin. Buraya gerilemesi için ilave negatif faktörlerin devreye girmesi gerekiyor. Enflasyon açıklanacak. Mart ayında Şubat ayı enflasyonunu göreceğiz. Bu üç Mart günü açıklanacak. Daha sonra Mart ayının üçüncü haftasında Merkez Bankası'nın faizlerle ilgili kararını alacağız. Dolayısıyla banka hisseleri gördüğüm kadarıyla bu dönemi bekleyerek geçiriyor. Önce enflasyonu bekliyor. Ona göre faizlerle alakalı bir tahmin yapılacak ve gelen haberlerle, beklentilerle bankalarda fiyat oluşumu gerçekleşecek. Birkaç tane de sanayi şirketi analizi yapalım. Mesela bir ORGE analizine girelim. Oo, ORGE'de son iki hafta fiyat tepe seviyesinden aşağıya doğru geriliyor. Burada iki buçuk dolar seviyesi gözüküyor. doksan lira seviyesidir. Şimdi yaklaşık iki dolar seviyesine gerilemiş durumda ama iki doların altı, yetmiş liranın altı burada alım yerleri oluyor. Cazip yerler yetmiş liranın altı gözüküyor. Bu orta vadeli cycle kapsamında değerlendirilebilir. Evet, orta vadeli cycle'ında yetmiş liranın altı. Niçin böyle oluyor diye düşünürsek sanırım bir yabancı kurum burada doksan liranın üzerine çıkmasına izin vermedi. Satış yapıyor. Bu satışlar karşılanamadığı için piyasada taze para yok. Bu sebep dolayısıyla satışlar karşılanamadığından fiyat aşağıya doğru geliyor. Mutlaka belli bir seviyede yeniden alıcıların devreye gireceğini tahmin edebiliriz. Borsa budur. Zaten sizlere bu yıl trade edeceğiz. Uzun vadeli yatırımı düşünmeyelim, trade edelim. Ben şahsen öyle yapacağım demiştim. Bunu tecrübelerime istinaden bu şekilde söylemiştim. Ben söyledim diye konuşmuyorum. Halen bu geçerli. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Dolayısıyla maliyet yerlerimiz önemli, stop loss yerlerimiz önemli. Bir de bilançolar önemli olacak. Bu hissede bilanço en geç on bir Mart'a kadar açıklanır. Fena bir bilanço geleceğini sanmıyorum. Dolayısıyla aşağılardan yeniden işleme girilebilir. E peki bu hafta durum nedir diye baktığımızda şu pazartesi ve salıdan oluşan şu iki günlük dönemi gösteren bu bar bize esasen dengeli olduğunu, fakat haftanın ilk iki günü fiyatın bir hayli aşağıda olduğunu, Diğer günleri de takip ederek hafta sonunda haftalık dengeyi görmemiz gerektiğini bize işaret ediyor. Geçtiğimiz hafta seksen liranın üzerinde bu hisse senedi esasında alıcı ve satıcı bazında dengeliydi. Başka bir ifadeyle fiyat eğilimi dengedeydi. Hatta önceki haftalarda da aynısını söyleyebilirim. Şu geçtiğimiz üç hafta bu hisse senedi yaklaşık seksen iki buçuk seviyesinde dengede idi. Geçtiğimiz hafta kapanış biraz talihsiz oldu yaşadığımız olaylar dolayısıyla. Bu haftayı da negatif etkiledi. seksen liranın altına gerilediğimiz için burada seksenin üzerinde alanlar stop olmak durumunda kaldı. Zaten taze para da girmiyor. Fiyatı aşağıya doğru getiriyor. Mutlaka alıcısı da vardır. Fakat önceki üç haftanın dengedeki konumu bu hafta bozuldu ve daha aşağıda bir yerde dengeye kavuşuyor. Bu da aşağıdaki desteklere kadar yatırımcıyı beklemeye sevk edebilir. Dolayısıyla burada bu şekilde bir yorum yapıyorum. Bu yorumu uzattım ama birçok hisse benzer durumda olduğundan onlar için de örnek teşkil edebilir. Ben şimdi başka bir hisseyi daha değerlendireyim. Alkim Kimya'yı değerlendirelim. Pek popüler kağıt değil bunlar ama neticede kıyıda köşede kalmış çok kötü bilanço beklemediğimiz kağıtlar. Burada da on beş T L seviyesinde bir destek var. Eğer oraya gelecek olursa piyasa şartlarıyla gelir mi gelmez mi bilemeyeceğim ama şu anda yirmi T L seviyesinden on beş T L seviyesine doğru bir gerileme söz konusu ve bu hafta dinleniyor, dengede duruyor. Geçtiğimiz hafta bu kağıt da aslında dengedeydi. Hatta bir parça talepliydi diyebilirim. Şöyle büyüteyim. Bir parça talepliydi. Hafta sonunda fiyat aşağıya bastı. Ondan önceki iki hafta yine bu on yedi T L seviyesinde dengeliydi. on yedi T L seviyesinde yaklaşık üç haftadan beri dengedeydi. Bu hafta yine on altı buçuk seviyesinde alıcı satıcı dengede duruyor. Ama burada satışlar on dokuz yirmi seviyesinde gerçekleşti. Özellikle on dokuz seviyesinden aşağıya dengesini tamamen kaybederek geldi. on yedide bir denge buldu. Şu anda on altı buçukta yine bir denge bulmuş durumda. Eğer negatif şartlar gelişirse on beşe doğru gerilerse burada daha önceden örneklerinde gördüğümüz gibi alışların gelmesi beklenebilir. Fakat on beşe geriler mi onu bilemeyeceğim. Buradan da yukarıya dönebilir. Şartlar negatif olursa daha aşağıda on beş seviyesinde de oralar boğaların devreye girdiği hassas seviyeler olsa da şartlara göre on beş seviyesinde de denge sağlanabilir. Bu hisse senedi Evet, bir hayli ilginç. Şöyle bakalım. Şuradan bir çizgi çizebiliriz. Şurada şu şekilde bir çizgi var. Demek ki düşen üçgen şeklinde tekrar on beş seviyesindeki üçgenin zemin noktasına doğru geliyor. Buradan yukarıya gidebilir. Ama uzun vadede burayı aşağıya kıracağını düşünemiyorum. Düşünmek istemiyorum. Uzun vadede şu hareketin sonrasında burayı yukarıya kıracağını ümit ediyorum. Dolayısıyla trade etmeye, uygun yerlerden maliyetlenmeye çalışacağız. Başka bir hisse senedini daha analiz edelim. Maviye bakıyorum. Burada da bir hayli gerileme var ve bu içerisinde bulunduğumuz hafta, dün pazartesi, bugün salı, bu iki hafta bu mavi hissede denge, alıcı ve satıcı dengesi negatif değil, pozitif. Geçtiğimiz üç hafta mavide yetmiş T L seviyesinde bir denge oluşmuştu. Her üç hafta da denge yetmiş T L seviyesinde idi. Burada da geçen haftanın negatif faktörleri ile altmış yedi, altmış yedi, altmış şu anda bu seviyeye gerilemiş durumda ama altmış dokuz seviyesinde yine dengelenmeye çalışıyor. yetmiş seviyesi bu, bu hissede denge seviyesidir. Takip edeceğiz. Haftanın ilk iki günündeyiz. Burada dolar bazında iki doların altına inmiş durumdayız. Kritik seviyeler. Bilançoyu bekliyoruz. Bu hisse senedinde açıkçası bilançoyu merak ediyorum. yetmiş beş T L seviyesinin altı buraya düştü. Buraya düşünce aşırı bir satış gelmedi. Burada haftalık grafikte beş altı haftadan beri sallanıyor ama şartlar kötü. Piyasaya taze para girmiyor ve bilanço ortada yok. Bilanço gecikiyor. Bu sebepler dolayısıyla herkes bakıyor, kimse almıyor. Burada belki hak etmediği bir seviyede, düşük seviyede işlem görüyor ki bu hissede bizim makul değerimiz bir hayli yüksek. Ne kadar aşağıya daha gelecek onu takip edeceğiz. Burada da yabancı bir kurumun satış yaptığı söyleniyor. Ne kadar daha satar onu bilemiyorum. Teknik olarak geçtiğimiz üç hafta yetmiş T L seviyesinde destek olduğunu, dengelendiğini ve gelişen şartlarla negatif konjonktür dolayısıyla yetmişin biraz altında dengelenmeye çalışacağını gözlemliyoruz. Arkadaşlarıma tavsiyem, hisse senedi işlemlerinizde stop kullanmayı unutmayın. Böylece ufak zararlarla pozisyonlardan çıkabilirsiniz ve daha sonra daha aşağıdan, daha uygun fiyattan hisse senedi alabilirsiniz. Kendinize bu şansı tanımanız gerekiyor. Bu vurguyu da burada yapacağım. Hiçbir zaman herhangi bir pozisyonunuzun yüzde beşten fazla kaybetmesine izin vermeyin. O bile büyük bir kayıptır. Çünkü masada kalmanız, oyuna devam etmeniz ve moralinizin sağlam kalması gerekiyor. Bu uyarıları da naçizane yapmayı bir borç biliyorum. Başka hangi hisse senedini değerlendireyim acaba diye düşünüyorum. Bir de Türk Hava Yolları'na bakalım. Daha çok kişinin takip ettiği hisse senedidir. Türk Hava Yolları'nda Geçtiğimiz hafta üç yüz yirmi seviyelerinde burada bir dengelenme vardı. Burada yine hafta sonunda o denge bozularak haftayı üç yüz dokuz seviyelerinden kapattı. Şu içerisinde bulunduğumuz hafta bu iki gün dinleniyor. Dinleniyor ama bize bir al sinyali vermiyor. Alıcı satıcı dengesi sanki bir parça alıcı yönünde. Ama bu içerisinde bulunduğumuz hafta şu iki gün hem yukarıdan hem de aşağıdan sıkıştırma olduğunu gözlemliyorum. Burada ciddi bir talep yok. Haftanın diğer günlerinde bu dinlenme hali devam edebilir. Bu pozitif bir şey değil. Gelecek hafta yine şartlar negatif olursa kağıt aşağıya doğru hareket edebilir. Önceki iki hafta üç yüz yirmi T L seviyesinde dengelenmişti. İki hafta boyunca biz bunu seyrettik, o dengeyi, ama haftayı kötü kapattı. Bu hafta üç yüz on seviyesinde dengelenmeye, daha doğrusu dinlenmeye çalışıyor. Burada bir iki hafta kalabilir mi? Şimdilik şu iki güne bakıldığında sanki biraz daha aşağıya gelecek gibi gözüküyor. Şurada bir destek noktası var. Bu kağıda şöyle biraz daha uzaktan bakalım. Evet, şurada bir trend kırılması yukarıya doğru gerçekleşmiş ki hissenin de sezonu geliyor. Mart Nisan ayından sonra hava yolları şirketlerinde hisselerinde yukarıya doğru hareket bekleyenler şu dönem alış yapması gerekir. Bilançoları ayrıca takip edeceğiz ama yaşanan şartlar dolayısıyla şu üç yüz on seviyesinde bir parça yukarıdan baskı olduğunu gözlemliyorum. Bu hafta ilk iki gün dinlenme ve negatiflik içeriyor. Şu an için pozitif sinyal alamıyorum. En azından şurada bir destek olabilecek, üç yüz T L'de destek olabilecek bir trend çizgisi var. Bu çizgiye dikkat edebiliriz. O çizgiyi şöyle biraz daha dikkatli çizdiğimde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Evet, hisse senedi iki yüz elli seviyesinden şu şekilde yukarıya doğru hareket ediyor. Fakat üç yüz yirmi beş tepesine ulaşıldı. Gerek bu tepeye ulaşılmış olması, gerekse şuradaki zikzagını tamamlama hareketi dolayısıyla aşağıya doğru geliyor. üç yüz seviyesi burada pivot olabilir. üç yüzün üzerinde kalınıyorsa beklemede kalınabilir. Aksi halde burada da stop olmak gerekebilir. Yapacak başka bir şey yok. Dolar bazında da burası sanırım şurası sekiz dolar olacak. Burası da dokuz dolar. Bu iki seviye arasında hareket ediyor. Şu an piyasa bir dayanma noktası olan üç yüz yirmi beş seviyesine, dokuz dolar seviyesine ulaşmış durumda ve burada haftalık bazda şu üç haftayı biz negatif bir görünümle izliyoruz. iki yüz yetmiş beş seviyesinde alanlar üç yüz yirmi beş seviyesinde satış yapıyor. Belki biraz daha aşağıdan yeniden alış yaparlar. Burada da trade ediliyor. Mevsimsellik özellikleri dolayısıyla ileriye yönelik, yaz sezonuna yönelik beklentiler dolayısıyla orta vadeli alış yapılabilir. Zaten bizim Türk Hava Yolları'nda makul değerimiz bir hayli yukarılarda. Ancak işletmenin kar marjının düşük olduğunu değerlendiriyorum. Bu işletmede böyle bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Fiyatı baskılayanın da bu faktör olduğunu düşünüyorum. Evet, başka bir hisse senedi daha yapayım mı acaba diye kendi kendime soruyorum şu anda. Ne yapabilirim? Alarko yapalım bir de. Alarko'ya ne zamandır bakmıyordum. Şimdi aklıma geldi. Geçen de bir hayli gerilemiş olduğunu görmüştüm. Gözüme takılmıştı hisseleri tararken. Evet, Alarko şuradaki destek seviyesini aşağıya kırmış ve yetmiş beş T L seviyesindeki eski zirveler burası. Bu dönüşte acaba burası destek olur mu? Geçtiğimiz hafta dengede olduğunu bunun düşünüyorum. seksen liranın üzerinde dengede olduğunu düşünüyorum. Fakat hafta sonu burada da kapanış negatif olmuş. Şimdi burada yine bir dinlenme var. Bu haftanın ilk iki günü dinleniyor. Haftanın diğer günlerinde, önümüzdeki günlerde yukarıya doğru dönüş yapılırsa biz burada talebin devreye girdiğini düşünebiliriz. Yok eğer yetmiş beş T L seviyesine geriler, oradan kapanırsa biz halen dengenin fiyat eğiliminin aşağıya doğru olması dolayısıyla sağlanamayacağını, sağlanamadığını düşüneceğiz. Aslında şurada şu iki hafta seksen beş T L'nin üzerinde bir dengelenme söz konusu olmuş ve şuradaki eski destek noktasına yakın bir yerde. Fakat geçtiğimiz hafta bu kağıt yine genel konjonktürün olumsuz etkisiyle bu desteğini aşağıya kırmış durumda. Bu haftada yine bize dinlendiğini, henüz alış yapmanın doğru olmayacağını gösteriyor. Fakat fiyat da bir hayli düştü. Takip edeceğiz. Aniden bir haberle aniden talep devreye girebilir. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Çünkü fiyatlar afaki düzeyde değil artık. Burada da iki dolar gibi bir seviye, şuralar kuvvetli destek olabilir. En azından yuvarlak rakam. iki dolar yuvarlak rakamdır. Dolayısıyla iki dolar seviyesinde ne yapacak onu gözlemleyeceğiz. Şurada bir desteğin aşağıya kırılmış olması şimdilik tek olumsuz faktör. Bu destek aşağıya kırıldığında artık uzun vadeli yatırımcılar da satalım daha aşağıdan alalım moduna gireceklerdir. En azından bir panik havası yaşanacaktır. Başka bir ifadeyle hisse senetlerinde madem taze para yok, yukarıya doğru gitmiyor, o halde aşağıya vuralım, aşağıdan alalım spekülasyonu da yapılıyor olabilir. Spekülasyon tek yönlü yapılmaz, iki yönlü yapılır. Hem yukarıya hem de aşağıya doğru yapılır. Dolayısıyla aşağı yönlü spekülasyonların yapıldığı bir dönemdeyiz. Nakdi olan aşağıdan daha avantajlı alacaktır. Alacaktır ve kazanç sağlayacaktır. Önemli olan borsadaki fiyat eğilimini, genel konjonktürü doğru değerlendirmek, bilançoları doğru analiz etmek, fırsatlardan yararlanmaktır. Bu kapsamda elimden geldiğince siz izleyici arkadaşlarıma videolar çekerek destek olmaya çalışıyorum. Hepinize Bu işte borsa ticaretinde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.